Selam arkadaşlar, yine ilginç başlıklı bir videomuza hoş geldiniz. Başlıkta okuduğunuz gibi bugün sigaradan ve tütünün bedeninizin üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. Her ne kadar tütün içmenin ölüme yol açtığını bilsek de beden üzerindeki etkilerini pek de bilmemekteyiz. Bu sigarayı Türkiye'de yaklaşık on yedi milyon kişinin tükettiğini ve bu sayının giderek arttığını belirtelim. Neyse, diyelim ki bugün ilk sigaranızı içiyorsunuz ve bugünden itibaren on yıl boyunca her gün yirmi sigara, yani her gün bir paket sigara içiyorsunuz. Sizce bu durumun sonucunda bedeniniz ne durumda olacak? Sağlık sorunları, kanser, ölüm, belki de hiçbir şey. O zaman hazırsanız on yıl boyunca her gün bir paket sigara içmek ne yapar başlıyor. Bugün deneyimin ilk günü ve ilk sigaranızı içmelisiniz. Ancak pek de içmek istemiyorsunuz. Yani neden içmek istesiniz ki? Kokusu iğrenç, tadı iğrenç. Peki bu durumda bir kişiyi sigara içmeye neler itebilir? Genelde birinin ilk sigarasını içmeye iten sebep sosyal baskıdır. Yani çevredeki sigara içen kişiler denilebilir. Neyse, ilk sigaranızı içtiniz ve bu sigaradan itibaren on yıl boyunca her gün bir paket içeceksiniz.
Bir sigaradan kim ölmüş?
Tabii ki bir sigara sizi öldürmeyecek. Yani en azından şimdilik. Ama gelin de bir sigara ile vücutta neler olup bittiğine bir bakalım. Evet, biraz şaşırtıcı olabilir. Özellikle alışkın olmadığınız zamanlarda. Öksürmeniz bronşların mukozlarını zehirli maddeler içeren dumanla tahriş olmasından kaynaklanıyor. Ve genellikle sigara içenlere ilk sigaraları hakkında ne düşündüklerini sorarsanız büyük olasılıkla size cevapları bunu hiç beğenmedikleri olacaktır. Ancak çoğu yine de içmeye devam etmektedir. Ama neden?
Bir sigara içildiğinde ortalama on saniye gibi kısa bir sürede sigaranın içinde bulunan nikotin yanaklar ile emilir, beyne ulaşır ve eroin, kokain gibi maddelerin etkilediği merkezi uyararak serotonin ve dopamin gibi mutluluk ve haz alma hormonlarının salınmasına yol açar. Kandaki nikotin düzeyi ile ilişkili olan bu hormonlar gevşeme, sakinleşme, konsantrasyon artışı ve keyif alma duygularına neden olur.
Anlayacağınız her sigara dumanı içtiğinizde bu maddeden bir şat çekmiş gibi olursunuz. Ve bu sizde tekrar içme isteğini tetikler ve bu döngü sizi bağımlılığa sürükler. Bu ilk sigaradan itibaren kan basıncınız yükselir, kalp atışınız yoğunlaşır, boğazınızda yanma hissi hissedersiniz ve en sonunda ağzınız iğrenç kokar.
İşte bir hafta boyunca sigara tüketiminizden sonra tekrar buluşuyoruz. Günde bir paket yani yirmi sigara içtiniz ve bu hiç iyi değil. Bu arada daha az sigara içen bir kişi illa daha az risk taşıdığı anlamına gelmemektedir. Günlük sadece bir sigara içseniz bile içmeyen birine kıyasla kardiyovasküler hastalıkları ve kanser riskini yüzde elli oranında arttırmaktasınız. Evet, şok edici gerçekler. Fakat genel olarak durumunuz iyi. Ama sadece bir hafta büyük değişiklikler görmek için yeterli değil. Ancak dikkatlice gözlemlerseniz gözlerinizin sizin hep maruz kaldığınız duman tarafından tahriş olduğundan biraz daha kırmızı olduğunu fark edebilirsiniz. Ayrıca kendinizi daha yorgun hissetmektesiniz. Çünkü nikotin uyku düzeninizi rahatsız edebilen heyecan verici bir maddedir. Ve bunlara ek olarak nefes darlığı sorunu da eklenmektedir. Yani ikinci kata çıkmak isterseniz sizin için bayağı zor olacaktır. Bunların hepsi sadece bir haftalık sigara içme sonucundan kaynaklanmaktadır. Şimdi soracaksınız ki sigara bize nasıl bunları yapabiliyor? Sigara içtiğinizde bir gaz olan karbon monoksidi solumaktasınız. Ve bu gaz kırmızı kan hücrelerine bağlanarak oksijenin yerini almaktadır. Bu nedenle vücudunuz daha az oksijenle dolar ve daha hızlı bir şekilde nefesiniz kesilir. Ayrıca bedeninizin bu karbon monoksidi atması sadece altı saat sürer. Fakat bir günde bir paket sigara içerek bu altı saat süreyi doldurmak imkansız hale geliyor. Belki gece uyurken olabilir ama o bile zor. İşte bir ay oldu ve günde bir paket sigara içerek artık tamamen bağımlı olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu arada yemek vakitlerinde yemekler size çok tuzlu veya çok şekerli gelmeyince pek de beğenmemektesiniz. Aslında gün boyu duman solumak, koku ve tat alma duyunuzu bozacak şekilde iltihap yaratır. Örnek vermek gerekirse tıpkı nezle olduğunuzda yemeklerin tadını almadığınız gibi. Doğal olarak sigara içenler ani tat eksikliğini gidermek için yemekleri biraz daha baharatlı, biraz daha tuzlu veya biraz daha tatlı tercih etme eğilimindedirler. Bu nedenle birkaç gün sigara içmemek koku ve tat alma duyularınızı iyileşmesini sağlayabilir. Ancak daha önemli şeyler de olmakta. Çünkü bedeniniz ciddi bir şekilde değişmektedir.
Amerikan dergisi Cancer Cell'de yayınlanan bir araştırmada sadece birkaç ay sigara içtikten sonra akciğer hücrelerinin genetik değişikliklere uğradığını ve değişikliklerin bu hücreleri savunmak için gerekli olan genlere zarar verdiğini ve bu nedenle kanser gelişimine daha fazla risk oluşturduğunu göstermiştir.
Neyse ki bunlar kalıcı D N A mutasyonları değil. Yani tamamen sigara içmeyi bırakırsanız genetik işlemin geri dönüşümlü olduğu anlamına gelmektedir. Ama bugünkü programımızda böyle bir şey olmayacak. Yani içmeye devam.
Sonunda bir yıllık sigara tüketicisi oldunuz. Tebrikler. Peki ne durumdasınız? Kış geldi ve hasta oldunuz. Kaçınılmaz olarak tüketicilerin boğaz organizmaları zayıflar. Ve bu nedenle sigara içenler biraz daha sık hastalanma eğilimindedir. Bu hastalanma da basit bir soğuk algınlığından ziyade ciddi bir bronşite neden olabilir. Bu da içmeyen birine kıyasla büyük olasılıkla haftalar sürecek balgamlara, tuhaf renkli tükürüklere ve hatta balgamlı öksürüklere neden olabilir. Artık öksürmek için hasta olmayı beklemeyeceksiniz. Çünkü rutin olarak öksürüğünüz olacaktır. Özellikle de sabahları. Açıkçası bağımlı olmanızdan dolayı birkaç saat boyunca sigara içmediğinizde agresifliğiniz artar ve dahası nasıl desem iktidarsız olmanız da olasıdır. Evet, maalesef paketlerin üzerindeki yazılar doğrudur. Güçsüzlük, erektil disfonksiyon, iktidarsızlık ve birçok duymayı sevmediğimiz benzer kelimelerin size yapışmasını istemeyebilirsiniz. Kabul ediyoruz, bu bir gurur meselesi ve bu sadece erkekler için geçerlidir. Neyse, kısaca cinsel işlev bozukluğu diyelim. Az önce de söylediğimiz gibi kan dolaşımınızı etkileyen ağır ve düzenli tütün tüketiminden kaynaklanabilir. Ve ayrıca arada bir sigara içenlerin bile bu tür rahatsızlıkları yaşaması içmeyenlere kıyasla yüzde yirmi oranında daha fazladır. Neyse, yine bana kaldı. Keratin sağlıklı tırnaklara ve saçlara sahip olmanızı sağlayan bir proteindir. Doğal olarak sigara içenlerin saçları sönükleşmeye meyillidir ve zamanla parlaklıklarını kaybederler. Tırnaklara gelirsek daha kırılgan hale gelir ve sıkça kırılır. Yavaş yavaş teniniz canlılığını kaybeder ve grimsi renkte olur. Hatta yüzünüzde erken kırışıklıklara bile neden olabilir. Ve işte on yıl oldu. Tabii siz zamanın hızlı geçtiğini fark etmemiş olabilirsiniz. Rutin olarak içtiğiniz sigara artık hayatınızın bir parçası olmuştur. Ve on yıl demişken her gün bir paket için hemen hesap yapalım. yirmi sigara çarpı üç yüz altmış beş gün boyunca çarpı on yıl eşittir yetmiş üç bin sigara. Tüm bu sigaraları alıp ucu ucuna dizseydik bu sigara dizilimi beş kilometrelik bir uzunluğu aşardı. Neyse, matematiği geçelim de size dönelim. Durumunuz dıştan o kadar kötü görünmüyor. Tabi ağız kokunuzu saymazsak. Ama aslında bedeninizde olan hasarlar dışarıdan görünmemektedir. Bu hasarlar içinizdedir.
on yıl boyunca sigara içtiğinizi ve şimdi içmeyi bıraktığınızı varsayarsak akciğerlerinizin bu acı deneyimin zararlarından kurtulması yaklaşık on beş yıl sürecektir. Ayrıca akciğerlerinizdeki hücrelerin sigaradaki tüm zararlı maddeleri nedeniyle sigara içmeyi başladığınızdan bu yana yaklaşık bin beş yüz genetik mutasyon geçirmesine neden olmuştur. Peki bırakmaz da içmeye devam ederseniz ortalama on yıllık bir yaşam süresi kaybedeceğinizi tahmin edebiliriz. on yıl az bir süre değil. Kim on yılını kaybetmek ister ki? Ayrıca tütünün sorumlu olabileceği birçok kanserden birini geliştirmek için yirmi kat daha fazla şansınız olmuş olacaktır. Bu arada tütün kullanımı biraz aşırı olan birine sizi örnek olarak verebiliriz.
Freddie Blom, yüz on dört yaşında olan Güney Afrikalı bir hemşiredir. Her gün kendi ürettiği tütünden birçok sigara içmesine rağmen o dünyadaki en yaşlı insanlarından biridir. Dahası sağlığı iyi durumdadır ve sigaraların etkilerine karşı çok dayanıklı görünmektedir. iki bin on sekizde bu kötü alışkanlığı kaybetmek istediğini ama yine de sigara içme isteğinin çok güçlü olduğunu söylemiştir.
Tabii ki her zaman istisnalar vardır. Tıpkı sigara içen birinin akciğer kanserini hiç tetiklememesi veya hayatı boyunca ağzına hiç sigara sürmemiş birinin akciğer kanserini tetiklemesi gibi. Ancak bilmelisiniz ki tütün tüketicisiyseniz içmeyen birine kıyasla her zaman riskleriniz daha yüksek olacaktır. Genel olarak sağlıklı görünebilirsiniz ama gerçekte bünyeniz zayıflamış bir haldedir. Açıkçası herkes bedeniyle istediğini yapmakta özgürdür. Ancak ilgili riskler hakkında sağlam bilgi sahip olmak çok önemlidir. Tabii ki bu deneyimi otuz veya kırk yıla kadar sürdürseydik, muhtemelen siz de istatistiklerin gösterdiği ölçüde tıpkı sigara içen iki kişiden biri gibi kanserden veya benzeri bir sebepten ölmüş olabilirdiniz. Ayrıca etrafınızdakilere uygulayabileceğiniz pasif içicilik risklerinden bahsetmiyoruz bile. Diğer taraftan sigarayı bırakmak isteyenler için etkili yöntemler olduğunu hatırlatmak isteriz. Örneğin hipnoz. Psikolog arkadaşımdan aldığım bilgilere göre gayet iyi işe yarıyormuş. Hipnozun yanı sıra çok iyi işe yarayan bilişsel ve davranışsal terapiler de vardır. Bunlar aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bize gelecek olursak denemek için birkaç sigaradan başka bir şey içmedik. Nedeni ise yapmak istediğimiz daha çok şey var. Hayatımızı boş yere kısaltmanın anlamı yok. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.